Yine Türkiye gündemi, yine başka bir hukuksuzluk olayıyla karşınızdayım bugün. Yani gerçekten videomda onlyfans içeriği üreten bir kadını savunmak istemiyorum ama maalesef bu ülke bana bunu da yaptırıyor. Dün onlyfans içerik üreticisi Gizem Bağdaçiçek gözaltına alındı. Kendisinin gözaltına alınma sebebi ise müstehcenlik. Tabi bu sefer geçen günlerde gözaltına alınan TikTokçudan farklı olarak işin içerisinde gerçekten müstehcenlik var. Ama bu kararın neden yanlış olduğunu videonun ilerisinde konuşacağız. Öncelikle ben Türkiye'de OnlyFans'in kapatılmasından konuya başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere onlyfans Türkiye'de kapatılsa bile hala platformda içerik üreten bir sürü insan var. Bu içerik üretenler de eğer onları destekleyen takipçileri olmasa bu işi yapmaz. Yani platformu kapatmak bir işe yaramamış anlayacağımız. Aksine hatta platform kapandığından beri OnlyFans'e olan ilgi daha çok arttı. Her tutuklanma ve yasaklama olayında olduğu gibi bu olay içinde sosyal medyadaki çoğu insan iyi olmuş, umarım tutuklanır tarzında yorumlar yaptı. Buna artık gerçekten şaşırmıyorum çünkü ülkemiz insanları baskıdan ve yasaklardan zevk alıyor maalesef. Şimdi bu konu hakkında kesin olan bir şey var, o da onlyfans Türkiye'de yasak arkadaşlar. Yani bu kadının hali hazırda yasak olan bir platformda müstehcen içerik üretmesinin bir suç teşkil etmiyor olması gerek. Çünkü bu platforma girebilmek için kullanan kişinin hem VPN açması gerekiyor, hem siteye üye olması gerekiyor, üstüne bir de paralı bir platform olduğu için içeriğini görmek istediği kişiye para vermesi gerekiyor. Yani bizim devletimizin TikTok'ta olduğunu iddia ettiği müstehcenlikle çok farklı bir durum var ortada. Normal düz bir vatandaşın karşısına hiçbir şekilde bu müstehcen içeriklere eğer gidip siteye üye olup üstüne bir de para vermediyse bu içerik karşısına çıkmaz. Burada biraz daha alan memnun, veren memnun durumu var. Bu içeriği görmek isteyen bir kişi gidip keyifle parasını veriyor ve karşılığında istediğini alıyor. Adam zaten müstehcenlik görmek için para veriyor. İçeriği satan kişi de aynı şekilde bu konuda bir talep olduğu için ve güzel de para kazandırdığı için bu işi yapıyor. E madem alan memnun, veren memnun, bu durumdan bize ne? Bakın ben OnlyFans'te içerik üreten arkadaşları gerçekten hiç tasvip etmiyorum. Kesinlikle benim hayatıma göre bir şey değil. Hatta gidip bu insanlara binlerce lira para veren kitleyi hiç anlamıyorum. Onlar bu içeriği üretenlerden de beter. Ama gidip de ne OnlyFans'e üye oluyorum ne para veriyorum. Karşıma da bu kişilerin müstehcen içerikleri çıkmıyor. Ben bu insanların tutuklanmasını isteyen kişilerin asıl ahlaksız insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani kanıtlayamam ama muhtemelen Twitter'da oh iyi olmuş tutuklandığı yazan birisinin profiline girsek beğeniler kısmında müstehcen içerik yoksa gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. O kadar net söylüyorum. Bu kitlenin bu içeriklere bu kadar sinirlenmesinin en temel sebebi de toplum ahlakının bozulduğunu söylüyorlar. Ama hayır. Toplum ahlakı OnlyFans'te içerik üretenler yüzünden bozulmuyor. Toplum ahlakı zaten onlyfans olmadan önce de yeterince bozuktu. Ayrıca ülkede yasak olan bir platformda üstüne bir de para vermeden erişilmeyen bir profilde paylaşılan içerik ülkenin ahlakını nasıl bozabilir Allah aşkına? Kadın sanki sokakta çıplak geziyormuş gibi yorumlar yapmak çok saçma. Hani Instagram'da falan da herkese açık bir profilde falan paylaşmamış. Böyle bir çıplaklığı zaten Instagram'da paylaşsa en başta Instagram profilini kapatır. Sen toplum ahlakını değil kendi ahlakını düşün. Zaten para vermezsen ahlakın bozulmaz, merak etme. Bırak ahlakı bozuk olanlarınki bozuk olsun. Onların kendi tercihi.
Yani çok affedersiniz ama eğer bu kadın tutuklanacaksa bu kadının içeriğine para verip 31 çekenleri de tutuklamamız gerekiyor. Çünkü aynı mantık. Onlar da ahlaksız. Ne öyle kardeşim, bir aşağı bir yukarı yapıyorsunuz. Haddinizi bilin. Artık 31 çekmek de yasak. Kadının bu arada gözaltına alınırkenki videosu da yine ayrı bir komik. Ters kelepçeyi takmışlar, başını öne eğdirmişler. E suçu ne? Adam mı öldürdü? Hırsızlık mı yaptı? Hayır, memesini gösterdi, çıplaklık gösterdi. O yüzden ters kelepçeli. Gerçekten yazık. Engin Polat ve Dilan Polat bile işlenebilecek en ağır suçları işlemelerine rağmen böyle bir muamele görmediler. Onların başları bu şekilde eğilmedi. E o zaman adam dolandırmak, kara para aklamak müstehcenlikten daha hafif suçlar mı? Nedir yani bu? Asıl ahlaksızlığı yapanların başı dik, suçu olmayanın başı yerde. Olacak iş değil. Gözaltına alınan kadının ifadesi de paylaşılmış bu arada. İfadesi şu şekilde. 60 takipçimle pornografik görüntülerimi paylaşmıştım. Avukatım bu görüntülerin yayılmasıyla ilgili suç duyurusunda bulunacaktır. Ben bu olayın mağduruyum demiş. <laughs> Yani gördüğünüz üzere bu ülkede OnlyFans'çi bile mağdur olabiliyor. Ya bu konu hakkında suç duyurusunda bulunsa bile yayılmasıyla alakalı bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunu muhtemelen OnlyFans'e şikayet etmesi gerekir. Ama neyse, bu konu bizi ilgilendirmiyor zaten. Gün geçtikçe baskı maalesef giderek artıyor. Zaten seçimden önce yaptığım videolar ve yayınlarda da mevcut iktidarın kazanmasıyla birlikte böyle olacağını bol bol dile getirmiştim. Son 2 haftadır zaten gündemde neredeyse sadece müstehcenlikten dolayı gözaltına alınan insanlar var. Yani belki bu konuda bana katılmayabilirsiniz ama benim gözümde bu iki fotoğraf arasında gerçekten hiçbir fark yok. Birisi başını kapattığı için okula alınmadı. Diğeri de tamamen herkese açık olmayan özel paralı bir platformda müstehcen içerik paylaştığı için gözaltına alındı. İnsanların nasıl yaşadığına, nasıl para kazandığına ortada gerçekten bir suç yoksa devlet karışmamalı. Görüyoruz ki geçmişten bugüne Türkiye'de hiçbir şey değişmemiş. Daha da geriye doğru gidiyoruz. Geçmişte de insanların özgürlüğüne karışılıyordu, şimdi de karışılıyor. OnlyFans'çi Gizem Bağdaçiçek dün gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılmış bu arada. Olması gerektiği gibi. Ama iktidar aba altından sopayı gösteriyor. Yani insanları korkutup baskılayarak bir şeyler yapmayı deniyorlar bakalım. Sonumuz hayır olsun. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.